Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz alan ölçme birim problemleri. Arkadaşlar, dikdörtgenin ya da karenin alanını öğrenmiştik. Eni ile boyunu çarparak alanını buluyorduk. Şimdi de iki geometrik şekli birbirine yapıştırdığımızda ya da bir geometrik şeklin içinden başka bir geometrik şekli çıkardığımızda meydana gelen taralı alanların hesaplamayı öğreneceğiz. Alan problemlerinde hangi geometrik şeklin alanlarını bulacağımızı belirleriz. Alan problemlerinde bize hangi bölgeyi sorulduğunu belirleriz. Karesel ve dikdörtgensel bölge olmayan şekilleri karesel ve dikdörtgensel bölge olacak şekilde ne yapmalıyız? Parçalamalıyız arkadaşlar. Yani böyle karışık bir şekilde bakın şöyle bir çizik atarsak buranın bir kare ve dikdörtgenden oluştuğunu görürüz. Şeklin alanı karenin alanı artı dikdörtgenin alanıdır. Karenin alanı 4 kere 4 16'dır. Dikdörtgenin alanı 5 kere 12 60'tır. 60 ile topladığımızda 76 çıkacaktır. Örnek. Çevre uzunluğu 128 cm olan karesel bölgenin alanı kaçtır diyor. Alanını bulmak için kenara ihtiyacımız var. 128'i 4 eşit kenarın toplamı 128 olduğu için 4'e böleriz. Bir kenar 32 olur. Alanını bulmak için 32 ile 32'yi çarpmamız gerekir. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9 toplarsak 4, 12 elde var. 1, 1024 olacaktır alanı arkadaşlar. 2. Alanı 81 santimetre kare olan karesel bölgenin çevresi kaçtır diyor. Yani bakın bir sayıyla kendisi çarpıldığında 81 edecek. Hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 81 eder? 5 kere 5 25. 6 kere 6 36. 7 kere 7 49. 8 kere 8 64. 9 kere 9 81 ettiğine göre bir kenarı kaçmış bu karenin? 9'muş. Çevresini bulmak için 4 kere 9 36 olmuş olur çevresi. 3. Kısa kenarı 9. Bakın şurası 9. Çevresi uzunluğu ise 40. Bakın 40'ı 2'ye bölersek bakın şurayla şuranın toplamının 20 olduğunu buluruz. 20'den 9'u çıkarırsak uzun kenara kaç kalır? 11 kalır. Buna göre alan 9 kere 11 99 olacaktır arkadaşlar. Önemli olan çevreyi 2'ye bölerek yan kenarla uzun kenarın toplamının 20 olduğunu bulmanız. 20'den 9'u düşerseniz uzun kenar 11 kalacaktır. 4. Uzun kenarı 15. Yani şurası 15 ve alanı 120. Yani 15 ile kısa kenar çarpıldığında 120 etmiş. 120'yi 15'e bölersek 8 kere olduğunu görürüz. Dikdörtgensel bölgenin çevresi kaçtır diyor. Önce 8 ile 15'i toplarız.
Sonra 2 ile çarparız. Çünkü karşıda da aynısı var. Yani çevresi 46 santimetre olacaktır dikdörtgenin. 5. Yanda verilen şekilde dikdörtgensel bölge ile karesel bölge iç içe verilmiştir diyor. Buna göre boyalı bölgenin alanı diyor. Boyalı bölge, boyalı alan dikdörtgenin alanından karenin alanını çıkarılmasıyla oluşmuş arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı 10 kere 22 220 eksi karenin alanı 6 kere 6 36. 220'den 36'yı çıkarırsak boyalı bölgenin alanı yani taralı alan ne çıkar? 184 çıkar arkadaşlar. 6. Bakın yanda verilen bu sefer karesel bölgeden kareden çıkarılmış. Ne çıkarılmış? Küçük karesel bölge ve dikdörtgensel bölge çıkarılmış. Büyük karenin alanından küçük karenin alanı ve dikdörtgenin alanı çıkarılmış. Büyük karenin alanı 15 kere 15 225. Küçük karenin alanı 9. Dikdörtgenin alanı 21. 225'ten 9'u çıkarırsak 216 kalır. 216'dan 21'i çıkarırsak 195 kalacaktır arkadaşlar. 7. Bakın arkadaşlar yanda verilen kareli zeminde verilen boyalı bölgenin alanı bulmak için bakın şu çiziyi atarsak rahatlıkla görürüz ki şurası bir kare, şurası da bir dikdörtgen arkadaşlar. Karenin alanı artı dikdörtgenin alanıdır. Taralı alan. Karenin alanı 9 kere 9 81. Dikdörtgenin alanı 9 kere 18 162 olacaktır. Toplarsak 243 santimetre kare olacaktır arkadaşlar. 8. Yandaki şekilde alanları verilen karesel bölgelere göre, bakın burada kareymiş, burada kareymiş. Hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 100 eder? 10 kere 10. Bakın burası da 10 arkadaşlar. Hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 36 eder? 6 kere 6. Burası da 6 olduğuna göre şuraya 4 kalıyor. Yeşil boyalı bölgenin dikdörtgensel bölgenin alanı dikdörtgenin alanı eşittir. 6 kere 4'ten 24 santimetre kare olacaktır. 9. Yanda verilen şekil eş karesel bölgelerden oluşmuştur diyor. Yani birbirinin aynısı olan karelerden. Şeklin çevresi 48'miş. Bakalım. Şeklin çevresi için Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 parçanın toplamı 48'miş. 48'i 16'ya bölersek bir parçanın 3 olduğunu görebiliriz. Buna göre şeklin alanı diyor. 3 kere 3 9. Kaç tane 9 var? 1, 2, 3, 4. 4 kere 9 36 santimetre kare olacaktır şeklin alanı. 10. Yukarıda verilen şekil dikdörtgensel bölge ve eş karesel bölgelerden oluşmuştur. Yani şurası dikdörtgenmiş, şuralar kareymiş. Karesel bölgelerden birinin alanı 16'ymış. Bakın hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 16 eder? 4 kere 4. Bakın burası 4. Burası da 4. Yani burası 8 olmuş oluyor. Buna göre yeşil boyalı dikdörtgensel bölgenin alanı 14 kere 8'den 4 kere 8 32, elde var 3. 4, 8 kere 1 8, 3 daha 11. 112 santimetre kare olmuş oluyor. 11. Yukarıda verilen karesel bölge ile dikdörtgensel bölgelerin alanları birbirine neymiş? Eşitmiş arkadaşlar. Karenin alanını bulmak için 12 ile 12'yi çarparız. 4, 2, 2 kere 1, 2, 1 topladık. 144 oluyormuş. Bunun alanı da 144 olması için 144'ü 16'ya böleriz. Evet. 16'nın katlarına bakalım. 16, 32, 48, 64, 80, 96, 112, 128, 144. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. katıymış. Yani şurası neymiş? 9'muş ki alanlara eşit olsun arkadaşlar. 12. Yanda verilen şekilde karesel bölgeden dikdörtgensel bölgeler kesilip atılıyormuş. Kare bakın. Burası 12. Burası da 12. Boyalı bölgenin alanı karenin alanından iki tane dikdörtgen alanını çıkarmamız lazım. Karenin alanı 12 kere 12 144 eksi. Bakın şuranın alanı 32. Şuranın alanı 40. Yani toplamı 72'yi çıkarırsak geriye de ne kalacaktır? 72 kalacaktır. 13. Yukarıda verilen şeklin alanı nedir diyor. Bakın kare var. 12 kere 12 144 buranın alanı. Buranın alanı 12'den 4 çıkarsak 8. 4 kere 8 32 arkadaşlar. Şuranın alanı da 36. Yani 144, 36 ve 32'yi toplarsak 12 elde var 1. 10, 11, 212 olacaktır santimetre kare.
Gördüğünüz gibi alan içine yuvarlak içinde yazılır arkadaşlar. Unutmayalım. 14. Yukarıdaki şekilde karesel bölgelerin alanları verilmiştir diyor. Bakın hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 64 eder? Tabii ki 8. Hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 49 eder? 7 kere 7. Hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 36 eder? 6. Buna göre AB uzunluğu kaçtır diyor. AB 8, 7 ve 6'yı barındırıyor. 8, 7 ve 6'yı toplarsak 21 santimetre. Çünkü bu bir uzunluk arkadaşlar. Alan değil. 15. Yukarıdaki verilen şekil karesel ve dikdörtgensel bölgeden oluşmuştur diyor. Evet, burası kare, burası dikdörtgenmiş. Evet. Dikdörtgensel bölgenin alanı 60'mış. Hangi sayı 10 ile çarpıldığında 60 eder? 60'ı 10'a bölersek şurası 6'ymış. O zaman burası da 6. Karenin bir kenarında ne olur? 10 olur. Buna göre tüm şeklin çevresi kaçtır diyor. Kaydırma yöntemini uygularsak bakın 10, 20, 30. Karşıda da 30 var. 30, 30 daha 60 olacaktır. Tek tek toplamaya gerek yok. Kaydırma yöntemi gereği bakın. Şurayı şuraya kaydırdınız mı? 10'a 20 toplam 30. Karşısı da 30 olacağı için çevre 60 olacaktır. Dersimiz burada bitti.